Her şeye bastım, dur. Yapacağım şimdi, dur. Çıkışımı yapıyorum.
Bize Enes Batur'a bizi şey görenle bir tane Hummer alıyor, onun yanına X sekiz alıyor. Biz bir tane B M W beş alıyoruz, bize laf ediliyor. İki tane arabam bile yok benim, jipim yok ki benim. Benim jipim var mı benim? Bir Jiros var mı benim jipim?
Yok işte.
Olsunlar onu olsun inşallah, bir de yanına bir de Ferrari alır inşallah. Azim deler yaptı, sıçan koyar ona, Azimle sıçan taşı deler yapar amına koyayım. Arabalarla adam şey kurdu ya. Adam deyim atasözü yapıyor arabalarla ya. Aldınız mı lan?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my biscolata.
Kanka sana göt ver demedik ya. Dehşet salacaksın amına koyayım.
Oğlum salak mısın? Bunlar lazım mı Karaman? Bak beni sikerim seni ben. Bunların hepsini göreceğim thumbnail'lerde. Tamam mı?
Ne bileyim lan Efecan nerede? Sen kimsin?
Emre sıcak sulu sen kimsin? Senin yanında görüydüm ben onu. Ses kaydı isterim, atmayı. İyi misin?
Efecan'ı niye arıyorsun?
Ses kaydı isterim, video yapayım onu, atmayı bana.
Ha, video yapacaksın.
He. Ne oldu? Nerededir o? Beço nerede Beço?
Hiçbir fikrim yok. Nerededir?
Arayırım onları açmayla.
Nerede? Sen gördün mü Çopar?
Kim? Kimi?
Efecan'ı
Ne oluyor? Siktir git bakayım ha buradan.
Allah kahretmesin ya. Ben şunları verip geliyorum.
Çantamdakileri de var.
Ne oldu? Neye
Yavşak.
خدت ايه مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك.
Götünü dön de uyuyor.
بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة.
Osur falan.
الجمال، ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكان العدا، كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، واحنا ويا بعض.
Kardeşim yemin ediyorum öyle bak. Para olduktan sonra tipini de düzeltirsin. Her şeyi yaparsın bak. Yemin ediyorum bu iş böyleymiş arkadaşlar. Harbiden öyleymiş. Bu düzelmiş hali mi? <laughs> Bu düzelmiş hali. <laughs> Bu düzelmiş halim. <laughs> Bu düzelmiş halim ya. Ulan koptum amına koyayım ya.
Düşünsenize Japonlarda şey yapmış.
Sushi ince saracaksın moruk. O norinin içine pilav az gelecek. Yoksa git siktir git pilav ya amına koyayım ya. Sushi mi yiyoruz pilav mı yiyoruz abi? İnce ince saracaksın anasını sikeyim.
Kanka içini yiyeceksin içini, Allah Allah bu kadar.
Yalnız o nefes öyle alınmıyor kardeşim. Yanlış yapıyorsun.
Şimdi çok yavaş indiriyoruz. Ah bırak ya bırak. Ah. Bırak ya. Ah.
O nasıl bir gülme lan?
Çok kötü ya. Ah.
Göremiyoruz nerede bunlar. Hmm.
Kanka o ne amını sikerim bak.
Görüşmek üzere o zaman görüşürüz.
Neden bu kadar sinirlendi?
Nasıl ki uzaktaki yıldız parlak gelirse insana, uzakta olduğun için tutkunum sana. Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana, imkansız olduğun için tutkunum sana. Hadi eyvallah çetim. İşte gidiyorum bir şey.